Kürşat Avcı kanalına hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi yaban keçilerimiz burada yavrularıyla beraber, bu seneki yavrularıyla beraber bu kayalık alanda görüyorsunuz. Bakın, yavrularıyla beraber geziyorlar. Size yaban keçisi. Burada da yavruları var. Bakın arkadaşlar. Bak, oradan ayrıldılar. Karşıda da varlar. Bakın sürüsüyle, bak arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu kayalık dağlık alanda çok güzel bir manzara oluşturuyorlar. Ağa civarda otuz kırk tane varlar. Biz de yolumuzun kenarında, evet, bizi görünce gitmeye başladılar. Bir dahaki yaban keçisi videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Arkadaşlar, Kürşat Avcı kanalına hoş geldiniz. Doğada araştırmalarımıza devam ediyoruz. Bakın, bu bölge eski bir Roma yerleşim alanı. İlerlerde kayada gördüğünüz gibi değişik figürler var. Bu bölgenin yanı şu, bu gördüğünüz kayalık alan da tamamen bir kale. Yaşanmışlığın çok olduğu bir alan. Kalenin üstünde yukarıda görebiliyor musunuz? Güneşle tam size yardımcı olamayacağım ama yukarıda bir mağara var. Kalenin çok ucunda nöbetçi kulesi gibi büyük ihtimal. Ancak burada doğada çok dikkat çeken yerlerimiz gördüğünüz gibi şu, bu tarafta asıl. Burası bir dere geçiyor aradan. Bu derenin Boğaz diye isimlendirdiğimiz alanı bu derenin karşısında kayaların üzerinde görüyorsunuz. Özellikle işaretleri. Bu tip yerler var arkadaşlar. Size videolar göndermeye devam edeceğiz. Böyle bir alan.